Alex, sen misin?
Benim dede.
Konuştun mu Ramiz Efendi'yle?
Yok dede, daha konuşamadım.
Ne oldu be more?
Yok bir şey. Şimdi gideceğim dede.
Vahide geldi.
Ne?
Ramiz Efendi istemiş seni görsün. Ne oldu sana be more? Nedir bu halin bile ha?
Yok bir şey dedi. Vayde mi geldi?
Evet.
Ne de?
Dedi ki Ramiz Efendi istemiş seni görsün.
Vayde geldi söyledi.
Vahide geldi söyledi.
Zarife.
Baba?
Zarife aşağı gel. Konuşacağım seninle.
Tamam baba, giyinem gelim.
Niçin böyle yapaysın? Ağlama artık. Bak, senin için güzel olacak. Bir anne babaya kavuşacaksın.
İstemiyorum. Muallim Efendi gelecek. Onu bekleyeyim.
O Hristiyan seni alamaz. Anlamay mısın Zarife?
Gitmeyeceğim. Muallim Efendi isteyeyim.
Zarife. Otur bile.
Sizinle açık konuşacağım papaz efendi. Bu yapılan şey Müslümanlığa büyük hakarettir.
Haklısınız Kaymakam Bey. Kabul edilemez böyle bir şey.
Bu vahim hadisenin daha da vahim sonuçları olabilir papaz efendi. Beni asıl korkutan şey bu.
Suçluları bulup cezalandıracağımı söyledim. Ahaliyi sakinleştirdim. Fakat 3 gün içinde bu işi yapanları bulup ortaya çıkarmazsak Pürsçan'da çok daha vahim hadiseler yaşanacaktır.
Haklısınız. Çok haklısınız.
Olayların büyümesine mani olmalıyız.
Elimden gelen bir şey varsa...
Ne yapıp edip suçluları bulacaksınız papaz efendi. Şüphelendiğiniz kim varsa konuşacaksınız. Siz kim olduklarını bulmama yardım edin. Ben de adilce mahkeme edilmelerini sağlayayım.
Ahaliyi galeyana getirmek için söylediğiniz her şeyi yaptım. Fakat kaymakam suçluların 3 gün içinde yakalanacağını söyleyerek halkı sakinleştirdi.
Sen Müslümanları kışkırtmaya devam et Hakkı Efendi. Biz de Petrus'la Hristiyanları kışkırtacağız. Nasılsa kaymakam 3 gün içinde yakalamayacak suçları. Ama sonunda iki halk da birbirini öldürecek hale gelecek.
Doğru. Ya bana vaat ettiğiniz Cabbar Efendi'nin koyunlarını?
Onlar Aziz Matyas köyünde bir ağıldadır. O koyunlar senindir.
Sağ ol Nikola Efendi, sağ ol.